Can.
Efendim. Buyurun.
Neden gözlük takıyorsun?
Makyaj yapılırken gözlük takılmaması diye bir kanun mu var?
Hayır, renkleri görme açısından.
Ben gayet görürüm.
Renk çalışmayacaksın galiba o zaman.
Arkadaşlar beni kendinizle karıştırmayın. Bir farklı olduğumu anlayın. Yani.
Neden renkli çalışmayacak mısın?
Niye renkli çalışınca gözlük takılmıyor mu?
Koyu görüyorsun. E, tonunu ayarlayamazsın. Şaka gibi.
Arkadaşlar beni kendinizden aynı görmeyin. Bakın şu an telaş yapıyorsunuz ama ben ne kadar rahatım bakın.
Aynı, aynısını demiyorum zaten.
Bak göz bitti. Bak göz bitti. Basic.
Aldım direkt boyadım, biter tabii.
Bak. Bak fondöten nasıl sürülür görün bakın. Bak. Bak.
<laughs> Badana yapıyor.
Bak. Bu badana değildir
<laughs>
Hayır, sanat gerçekten.
bakın. Estetiktir. Siz değil yani.
Can, gerçekten özeniyorum sana, biliyor musun?
Estetik. Öyle sürülüyor mu?
Bana özenebilirsin. Kötü bir şey değil.
Özeniyorum sana.
Ben, dediğim gibi bana buraya Türkiye'nin en iyi make-up artistlerini getirin. Bu kadar net. Duyan varsa da gelsin Hodri Meydan.
Ya helal olsun ya. Özgüvenine hastayım ha. Aman ya.
Ama şimdi yakışıyor fırça yani.
Değil mi? Yakışıyor değil mi? Badana
Duvar mı
Yakışmıyor mu?
fırçası.
boyuyorsun sen?
Yapıyor ya.
Efendim?
Duvar mı boyuyorsun?
Yo. Bak. Buna estetik denir. Buna fırça kullanma denir.
Ay ne yaptı seni? Sakın aynaya bakma. Sakın yani.
Hiçbir sonuç şaşırtmaz artık beni.
Kendisi mutsuz oluyor normalde sizin yaptığınız makyajdan.
Evet.
Gözlük taktığınızda daha kötü olacak. Daha da daha demoralize edecek kendini.
Bunu sizce gözlük takınca makyaj yapılmaz mı?
Bence yapılmaz.
İşte senin hayal dünyanda değilim ben. Ben oradan çok önce çıktım.
Zaten olamazsın ki.
Can, bazı gerçekler var biliyorsun değil mi?
Evet. Normal durum şu an.
Bazı kurallar var, gerçekler var.
iki yüz yirmi dört nolu fırçanı alabilir miyim?
E, iki yüz yirmi dört nolu fırçam bana lazım.
iki yüz yedi var mı? yüz dokuz var mı? iki yüz yirmi dört, iki yüz on yedi.
E, iki yüz yirmi dörde benzer var Can. Bir dakika sus, beni dinlersen.
iki yüz on yedi alabilir miyim?
Şunu alabilirsin. iki yüz yirmi dörde benzeyen fırça o.
Tamam.
<laughs> Çok iyi ama ya. Nereden buluyorsun? Beynine bak ya.
Abi,
Hayır. Çalışmaya baksana.
süper abi adam. Bu komik yani.
Evet evet. iki yüz on dört numaralı fırça.
on dakika süreniz kaldı. Son on dakikanın içindeyiz. Artık ufak ufak işlemlerinizi bitirmeye başlasanız iyi olur. Elinizi çabuk tutun derim. Son on dakika.
Cildini bugün koyu yapacağım. Karıştırıyorum şimdi iki rengi birbirini. Birazcık koyu olacak.
Çok fazla tepki verdiler. Bakalım koyu olunca ne söyleyecekler.
Aynen, baz kullanmayacağız mı?
E, hayır, baz kullanmayacağım. Çünkü şey e, çok aşırı ışıltı değil. Bunun üzerine zaten aşırı ışıltı kullanacağım.
Ama şunları çıkartman lazım.
Tamam sen bir dakika. Sen bana bir izin verir misin artık? Lütfen rica ediyorum ya.
Onları çıkart.
Bak çok az kaldı. Burada bir yapışan bir şey yok. Bir dakika dur.
Pelin, sen yaptın mı daha önce Hint makyajı?
Evet, yaptım.
Öyle mi?
Tabii, Yaptım.
Hint makyajı. Kime, nasıl, ne zaman?
Okulda yapmıştık. Konsept oluyordu.
Ha, ödev ve sınav gibi mi?
Aynen. Sınav gibi değil ama e, bilmemiz açısından bilgi veriyorlardı. Yani her makyajı sonuçta bilmemiz lazım.
Tabii.
Çünkü tiyatrolara gidiyoruz. E, her türlü makyajı yapabiliyoruz. Yani şimdi mesela bu hafta bir tiyatro oyunu var. bin dokuz yüz elli yılların makyajını yapacağız.
ellili yılların?
Tabii.
Hmm.
Böyle Fransızlı kadınların. O yüzden hepsini bilmemiz gerekiyor.
Tabii, doğru. Hiç modellerimize sormuyorum tabii, kalkıp gidip bir anda Hint makyajı yaptıracağım ben diyen yoktur yani. Tekrar sorayım. Daha önce buna benzer muhabbet ettik ama Hint makyajında hangi renkler daha ağırlıklı kullanılıyor acaba?
Siyah.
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 E, bence siyah cevabı çok ezber bir cevap. Ben böyle düşünüyorum.
Evet.
Koyu e, denilse bence daha rahat.
En çok kullanılan renk olduğu için olabilir mi?
İşte o ezber diyorum ya, en çok kullanıldığı için bir ezber bu.
Ben cevaplayabilir miyim?
Buyurun.
Orange kahverengi kullanıyorum. E, zaten e, modelimiz çok güzel, çok güler yüzlü, gayet <laughs> stili ve tarzı olan saçlarıyla bir bütün yapıyoruz. Beğendiniz mi makyajınızı?
Daha göremedi ki nasıl beğensin.
Bence en beğeneceğiniz makyaj olacak. Gözlükle dünyanın en güzel makyajını yapabilirim. Ve aslında bugün şunu düşündüm. Ben burada gözlerim kapalı makyaj yapabilir miyim? Bunu gerçekten yapabilirim ama e, zaman kalmadı.
Evet, evet. Zaman zaman kalmadı.
Rimel süreceğiz.
Sadece altı dakikanız var.
E, nasıl bir rimel istersiniz?
Normal.
Lüks var, A plus var, normal var. Hangisi olsun?
Siz seçin.
Ben
Siz daha iyi biliyorsunuz.
normali seçeyim.
Tamam.
Evet.
Son beş dakikanız.
Uğur Bey, bakın siz de hareketler yapıyorsunuz ya. Bakın maskarayı normalde make-up artistleri tutamaz bile, ben elimde çeviriyorum.
Evet. Ama sadece normal çeviriyorsunuz.
Çok profesyonelce bir hareket.
Ekstra bir şey yapmıyorsunuz.
Evet.
Seda Hanım, kütüpsiniz var mı?
Var.
Heyecanlanmana gerek yok.
Vaktim kalmadı Can.
Panik olma. Ben niye rahatım?
Fırçamı geri getirmedim. Fırçamı geri getirir misin?
Gerçi ha, hangisini? yüz dokuzu mu getireyim?
yüz dokuz bende.
Ha tamam.
Çok parlıyorsun.
Ha,
ee, Hint makyajı birazcık şey e, mat olur tabii. Normalde bunu diğer günlerde yapmadım ama bugün yapacağım.
Bence de. Bugün yapmalısın. Bugün final. Bugün çok güzel olmalıyım.
Göz pınarlarınıza biraz derinlik verebilir miyim?
Neyle?
Koyu kahveyi göz dibine sürdüğünüz zaman gözünüz büyük, genişler ve büyür. Onu da şu araya yapacağım. Bakın şuraya.
Çok az bir süreniz kaldı artık. Elinizi çabuk tutsanız gayet iyi olacak sizin için. Son bir dakika, artık saniyeler kaldı. Son dokunuşlarınızı yapın. Az sonra sizden fırçalarınızı, süngerlerinizi bırakmanızı isteyeceğim. Sadece saniyeler kaldı. Çabuk. Ve sonra en heyecanlı anlar. Yorumlar, puanlar ve puanların açıklanması ki haftanın finalindeyiz. Evet, bitiyor. Geri sayım başlıyor birazdan. Çabuk olun. Ve ve bir dakikalık sürenin dolmasına son beş, dört, üç, iki, bir. Süreniz doldu. İşlemlerimiz tamamlandı. Modeller arka tarafta bekliyor, heyecanla bekliyorlar. Acaba saçlarımızın rengi nasıl oldu diye.
Yemin ederim yani yok böyle bir şey.
Sen kendin gerçekten yani bu meslektesin. Değişim olduğunu kabul ediyor musun? Bir ton haricinde.
Çok güzel bir değişim Yüz ifadesindeki yumuşaklığı görüyor musun?
oldu.
Kına dediğimiz olay bir ton mu açılıyor?
Bir ton açılıyorsa bir ton açılır çünkü saçın pigmentine göre değişiklik gösterir bu.
Bravo. Kınalı saçı açmak da öyle kolay iş değil.
Çok saçma bir şeyden çok güzel bir şey çıkmış bence.
İnan hiç renk yok. Bir cırtlak bir renk bulman lazım.
Orada beş tane renk var ya.
Nerede renk var? Simsiyah göz gözüküyor. Yani Hint makyajı Hint diyemiyorum yani.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Model de Hint diye benzemiyor.
Tek kelimeyle harika.
Emine Hanım'ın e, Necati'yi savunmasını şu anda hiç yadırgamıyorum.
Ay Allah.
Çünkü kendisi aynısını yapmış.
Ay gülüyorum artık biliyor musunuz?
Gül gül.
Gerçekten. Aha. Gerçekten kahkaha atacağım şimdi iyicene. İşte değişim budur.
Siz eğer bakırı sürüp ilk boyada açtıktan sonra kalıyorsa elinizi öperim.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.